Selamlar hepinize. Bugün sizlerle birlikte logitech Gaming Software nasıl indirilir size bugün bunu göstereceğim. Bu uygulama ne işe yarar? Öncelikle klavyenizde veya mouse'unuzda herhangi bir ışıklandırma varsa veya herhangi bir makro atamak istiyorsanız bu uygulama sizin için gereklidir. Hemen internet tarayıcımıza giriyoruz. Daha sonra logitech Gaming Software yazıyoruz. Ondan sonra burada Logitech'in kendi sitesi var. Buraya giriyoruz. Yükleniyor arkadaşlar. Burada kendi işletim sisteminize göre, yani kendi bilgisayarın özelliklerine göre 32 bit veya 64 bit seçeneği var. Benim bilgisayarım 64 bit kaldırdığı için 64 bit seçtim. Ben daha önceden indirdiğim için indirmeyeceğim. Siz buradan basıp indirebilirsiniz. Uygulamayı size göstereyim. Buradan bakın. Benim Logitech G213 klavyemin ışıklandırmasını vesaire her şeyini yapabiliyorum. Atıyorum mesela nefes alma efekti. Burada istediğiniz gibi seçebiliyorsunuz. Hızını da aynı şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Veya renk dalgası var. Bu şekilde. Hızlı, yavaş, orta vesaire vesaire. Aynı şekilde mouse için de geçerli. Benim mouse'um modeli G102. Buradan ayarlayabiliyoruz işte. Veya bu şekilde senkronize edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Renk döngüsünü alayım. Fark etmez yani. Velhasıl kelam buradan da <clears throat> makro vesaire atayabiliyoruz işte. F1 tuşuna, F2 tuşuna vesaire vesaire. Hatta şuradan da göstereyim. Mikrofon sesini aç kapat. Hani işte kendi klavyenize, kendi rahatlığınıza göre ayarlamak isterseniz buradan makro tuşlarını atayabilirsiniz. Ben ayarlamayacağım tabi. Video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.